Vecihi Hürkuş altı Ocak bin sekiz yüz doksan altı tarihinde İstanbul'un Arnavutköy semtinde üç çocuklu bir ailenin ortanca çocuğu olarak dünyaya geldi. Vecihi Bey gençlik çağlarındayken Birinci Dünya Savaşı başlamıştı. O yıllarda uçakların teknik bakımını yapan Vecihi Hürkuş daha fazlasını istiyordu. Onun yeri mavi semada düşmana karşı mücadele etmekti. bin dokuz yüz on dört yılında henüz on sekiz yaşındayken ilk uçuşunu gerçekleştirdi ve hayallerinin kapısı aralanmaya başladı. Maalesef ilk uçuşunda kaza geçirerek yaralandı. Fakat bu kaza Vecihi Bey'i yıldıramadı ve İstanbul'a dönerek Yeniköy'deki Tayyare Mektebi'nden mezun oldu ve Kafkas bölgesine pilot olarak gönderildi. yedinci Tayyare Bölüğü'nde Ruslara karşı harekata katılan Vecihi Bey başarılı keşif ve bombardıman uçuşları yaparak bir Rus uçağını düşürdü. Yani kendisi ilk askeri ve ilk sivil uçağımızı yapan makine mühendisimiz olmasının yanı sıra aynı zamanda uçak düşüren ilk pilotumuzdur. Vecihi Bey'in kahramanlık öyküleri bunlarla sınırlı kalmadı. Hatta savaşta hedefini şaşmayan uçuşlarıyla düşman tarafından tanınacak ve düşmanda yarattığı korku nedeniyle kara tehlike olarak anılacaktı. Kendisi Ruslara esir düşer ve Hazar Denizi'nin Azerbaycan kısmında bulunan Nargin Adası'nı yüzerek İran üzerinden kaçmayı başarır. Bu kaçış hikayesini Vecihi Hürkuş'un kızı Sevil Hürkuş Makson şu sözlerle anlatır.
Erzurum'a kadar dağları aşıyor geliyor tebdil kıyafetle. Oradan İstanbul'a geldiği zaman savaşın bitmiş olduğunu, mütareke imzalanmış olduğunu görüyor.
Ardından bin dokuz yüz on sekiz yılının başında Yeşilköy'de bulunan dokuzuncu Harp Tayyare Bölüğü'nde görev alır. Bu bölükte görev yaparken bir av uçağı tasarlayan Vecihi Bey'in projesi Mondros Ateşkes Antlaşması'yla yarım kalır. Türk Kurtuluş Savaşı'na katılan Vecihi Bey, özellikle İnönü ve Sakarya Meydan Muharebesi sırasında çok başarılı keşif ve destek uçuşları yaptığı gibi bir Yunan uçağını da indirmiştir. Öyle ki Yunan askerleri ona Kara Bela adını takmışlardır. Büyük taarruz sonrası Yunanların uçaklarını dahi almadan kaçtıkları Kızılçullu Meydanı'na inen ilk Türk havacısı da yine Vecihi Hürkuş olur. Vecihi Bey, Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve son uçuşunu yapan pilottur. İzmir Hava Meydanı'na ilk giren ve işgalden kurtarmaya ilk çalışan kişi de yine kendisi olur. Vecihi Bey'e kırmızı şeritli İstiklal Madalyası verilmiştir. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından üç kez takdirname verilen tek kişidir. Zaferden sonra Edirne'de İtalyanlar tarafından terk edilen bir yolcu tayyaresini orduya çalışır durumda teslim eder. Bu uçağa Vecihi adı verilir. Böylece Vecihi Hürkuş'un zihninde uçak inşa etme fikri belirir.
bin dokuz yüz yirmi üçte ganimet olarak Yunanlılardan ele geçen motorlardan yararlanarak ilk Türk uçağını imal eder. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi beşte Vecihi K altı adını verdiği uçağını uçurur. Vecihi K altı Avrupa'da gördüğü emsallerden daha üstündür ve ülkemizin ilk askeri uçağıdır. Ancak ödül yerine onu ceza beklemektedir. Vecihi Hürkuş'un ödül beklerken ceza almasının nedeni havacılıktan anlayan kimsenin bulunmamasıydı. İzin verecek merci olmadığı için izinsiz havalanmış, bu yüzden de on beş günlük hapis cezası ile cezalandırılmıştır. Bir daha Vecihi K altıyı göremeyecektir. Vecihi Bey görevinden istifa eder ve sivil havacılık için çalışmak ister. Böylece uçak tasarımı ve yapımı çalışmalarına devam eder. Olmayan sivil havacılığı kurmanın yolunu arar. Yeni kurulan Türk Tayyare Cemiyeti'nde göreve başlar. Havacılığın okullaşmasını ve hevesli gençlerin eğitilmesini isteyen Vecihi Hürkuş, bin dokuz yüz otuz iki yılında bu uğurda ilk adımı atarak Sivil Tayyare Mektebi'ni açar. Bu mektep Türkiye'nin ilk sivil havacılık okuludur. Okulda ilk Türk kadın pilotu olan Bedriye Gökmen'le birlikte on iki pilot yetiştirmiştir. İstanbul Kalamış'ta Türkiye'nin ilk sivil uçağı Vecihi on dört, ilk eğitim ve spor uçağı Vecihi on beş, yüz altmış beygirlik Mercedes uçak motorlu deniz kızağı Vecihi S K on üretilmiştir. Nuri Demirağ bir teyyare yapımı için beş bin lira vermiş, böylece bin dokuz yüz otuz üçte Vecihi Hürkuş tarafından Nuri Bey adı verilen Vecihi on altı kabin uçağı yapılmıştır. Vecihi Bey pratikte bir mühendis gibi çalışsa da eğitimi yoktur. Böylece bin dokuz yüz otuz yedi yılında Türk Hava Kurumu Hürkuş'u mühendislik eğitimi alması için Almanya'daki Weimar Teknik Üniversitesi'ne gönderir. Weimar Üniversitesi bu tecrübeli öğrenciyi iki senede mezun eder. Ancak bin dokuz yüz otuz dokuz yılında mezun olarak ülkesine dönen Vecihi Hürkuş'a iki yılda mühendis olunmasının imkansızlığı gerekçesiyle uçak mühendisi ruhsatı verilmez. bin dokuz yüz elli dört yılında ilk hava yolları şirketini kurmak da Vecihi Hürkuş'a nasip olacaktır. Hürkuş Hava Yolları'nı kurar. Devlet Hava Yolları elindeki eski uçakları elden çıkarmaktadır. Vecihi Bey bu eski uçaklara talip olur ve onları onararak yolcu taşımak ister. Ancak ne kadar bürokratik engel varsa karşılaşır. Bunun üzerine Vecihi Bey kargo taşımacılığını denemek ister ancak yine engellerle karşılaşır. Ve Vecihi Hürkuş zirai ilaçlama işinde çalışmaya başlar. Takvimler bin dokuz yüz altmış dokuz yılını gösterdiğinde Türk havacılık tarihinin en üretken ve girişimci kişilerinden olan Vecihi Hürkuş, tam da Ay'a ilk adımın atıldığı gün Ankara Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde hayatını kaybeder. Kafkas ve Garp cephelerinin kahraman pilotu, ilk askeri ve ilk sivil uçağımızın mühendisi, sivil havacılığa sayısız öğrenci yetiştirerek büyük katkılarda bulunan Vecihi Hürkuş, yetmiş üç yaşında aramızdan ayrılır.